Sevgili dostlar, hepinize merhaba. Artık hafta sonuna yaklaştık. Bu hafta içerisinde iki tane önemli olay oldu. Bir tanesi tabii dünya çapında Başkan Trump'ın yerine Joe Biden göreve başladı. Diğeri de ülkemiz içerisinde Merkez Bankası'nın vermiş olduğu Para Politikası Kurulu'nun faize yönelik kararını izledik. Bunlardan faize yönelik kararı hem karar öncesi hem de karar sonrasında sizlere yorumlamıştım. Ama gündem hızlı geçtiği için aslında Joe Biden'ın bu göreve gelişiyle beraber neler yapabileceğini ya da maliye politikaları ağırlıklı olarak nelerin değişebileceğini şöyle küçük küçük elimde notlar var. Bu notlardan da sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi tabii Joe Biden göreve gelirken hemen görev günü, daha doğrusu tören günü piyasalarda inanılmaz bir iyimser hava ortaya çıktı. Çok net bir şekilde gördük ki hem S&P'de hem diğer endekslerde ciddi artışlar meydana geldi. Bunun temel sebebi kazasız belasız bir şekilde Amerika'nın bir başkan değişikliğini, güç değişikliği diyorlar onlar, gerçekleştirmesiydi. Çünkü birçok risk vardı. Acaba Trump görevi devretmek istemez mi? Ya da işte Trump yandaşları ellerinde silahlarla gidip polisle ya da işte diğer demokratlarla falan çatışabilirler mi? Bunlar birçok senaryo vardı. Asker yığınakları yapıldı. 25 bin asker görev yaptı o gün. Ama netice itibariyle Joe Biden görevi devraldı ve alır almaz da 17 tane, ki bunlar 15+2 kararnameye imza atarak çok önemli kararlar verdi. Bundan sonra Joe Biden'ı biraz daha tematik izleyeceğiz. Yani belirli tema çerçevesinde kararlarını verecek. Bunlardan iki önemli mesajdı. Bir tanesi Paris İklim Anlaşması'na geri dönüyor Amerika. Trump bundan ayrılmıştı 2019 senesinde. Bir diğeri de Dünya Sağlık Örgütü'ne de kızmıştı biliyorsunuz. Biz bunlara para veriyoruz ama bunlar pandeminin olduğunu bile söyleyemediler. Dolayısıyla buranın finansmanını yapmamıza gerek yok diyerek oradan da ayrılmıştı. Şimdi bu ikisine de Amerika geri dönüyor. Ama sadece bunlar değil tabii. Yani Amerika bundan sonra nasıl kararlar alacak? Bunlar piyasaları nasıl etkileyecek, bizi nasıl etkileyecek? Biraz bunları konuşmakta fayda var. Çünkü şöyle bir gerçeklik var. Bazen şu eleştiriyi yapıyorsunuz, haklı olarak da olabilir. İşte hocam hep Amerika konuşuyorsunuz, Avrupa konuşuyorsunuz. Hani Türkiye'de niye bu ilgileniyoruz bu kadar? Çünkü bunlar bir yandan dünyanın önemli ülkesi Amerika, hatta en önemli ülkesi. Onların vermiş oldukları kararlar hem politik hem siyasi hem diğer taraftan ekonomik olarak herkesi etkiliyor. Bir taraftan da Türkiye'nin Amerika ile olan ilişkileri var. Bunlar da çeşitli seferler gerginliğe sebep oldu. İşte kur atağı bu gerilimle ortaya çıktı. Arkasından Türkiye'nin Amerika ile olan ilişkilerinde hala devam edecek mi etmeyecek mi sıkıntılar var. Yaptırımlar olacak mı konusu, bunları birçok kere konuştuk. Ama şimdi geldiğimiz noktada biraz ekonomi bakalım. Ekonomi ağırlıklı gidelim. Şimdi Trump bir sonuçta önemli başkanlık dönemi geçirdi. Bunu beğenenler var, beğenmeyenler var ama Amerika'da işsizlik konusunda pandemi öncesinde rekor düzeyde işsizliği aşağı indirdi. Amerika'da ekonomik anlamda sıkıntıların çok fazla olmadığı, sadece gelir eşitsizliği anlamında bu zaten yıllardan beri devam eden problem. Bunun devam ettiğini gördük. Ama Pandemi olmasaydı belki de Trump o kadar güçlüydü ki bu sürecin sonunda başkan olabilirdi. Ama neticede süreci iyi yönetemedi, önemsemedi, koronavirüsü hiç önemsemedi. Grip gibi ortaya bir fikir attı ve neticede başkanlıktan oldu. Şimdi Joe Biden'la beraber değişecek olanlar neler? Bir kere Joe Biden bir demokrat başkan. Ben inceledim ve baktım, demokrat başkanlar, Trump dönemini hariç tutuyorum, döneminde genellikle cumhuriyetçi başkanlarla kıyaslandığında Amerika'nın büyüme oranları her zaman demokrat başkanlar döneminde daha yüksek oluyor. Bu da olumlu bir gelişme olarak adlandırılıyor ve sonuçta Joe Biden'ın yeni bu başkanlığı döneminde de daha yüksek bir büyümeye sahip olabilecek Amerika ile karşı karşıya kalabiliriz. Bunun yanında tabii demokrat başkanlar harcama politikalarına çok ciddi şekilde önem veriyorlar ve bu harcamaların büyük kısmı işte okullar, sosyal adaletsizliği giderebilecek olan şekildeki diğer sosyal yardımlar ya da işte kütüphaneler gibi temel olarak halkın doğrudan kendine temas edebilecek olan yatırımlara dönüşebiliyor. Ama diğer taraftan mesela Joe Biden'la beraber bu Paris Antlaşması'na geri dönmeleri özellikle petrol şirketlerinin aleyhine olabilecek olan bir durum ve yenilenebilir enerji ya da yeşil enerji olarak adlandırdığımız sektörlerdeki şirketlerin bu dönemde daha yıldızının parlayabileceği bir dönemi göreceğiz. Onun için aslında Joe Biden bir parça petrol şirketleri için bir parça tehdit gibi duruyor. Şimdi neler yapabilir? Bunlara bakalım ve neler yaptı, nelerle başladı? Mesela dedik ki bu doğrudan yardımlar devam edebilir. İşte 1.9 trilyon dolarlık bir paketten bahsediliyor. Bu bu kadar çıkmayabilir, daha az olabilir Senato içindeki görüşmelere bağlı olarak. Ama şöyle bir gerçek var. Parasal genişleme, bu yardımların özellikle doğrudan bireylere karşılıksız olarak verilen ve şirketlerin bir kısmına verilen yardımların devam edeceği bir dönem göreceğiz. Bir kere bu politika devam edecek. Bunu çok net ifade ediyorlar. Diğer taraftan vergi politikalarına baktığımızda gene Joe Biden döneminde gelir vergisinde üst gelir grubuna bir vergi artışı getirileceğini daha önce beyan etmişti. Bunu yapacak. Kurumlar vergisi konusunda da gene artış getirecek. Çünkü Trump indirmişti. Orada da bir 7 puanlık bir artış geliyor. Ve bu artışla beraber kurumlar vergisinde de önümüzdeki dönemde Amerika'daki şirketlerin daha fazla vergi verdiklerini göreceğiz. Bunlar tabii şirketlerin hoşuna gitmeyebilecek olan şeyler ama neticede dediğim gibi harcamalarla tekrardan şirketlere geri dönebilir. Notlarıma şöyle bakıyorum. İşsizlik sigortası kapsamında verilen yardımların devam edeceğini söylediler. Keza doğrudan nakit desteği çok önemli olarak görüyor Amerika bunu ve buna devam edeceğini söyledi. Pandeminin ikinci dönemindeki en büyük risklerden bir tanesi, birinci dönemde yoktu bu ya da çok azdı. İnsanlar geleceğe yönelik bunun ikinci kere tekrar etmesi neticesinde, yani mutasyona uğraması tabii çok yeni bir olay ama tekrardan kapamaların olmasıyla beraber elindeki gelirlerden bir kısmını tasarrufa yönlendirdi.
Tasarruf çok arttı Amerika'da ama ekonomi ağırlıkla harcamaya dayanan bir ekonomi olduğu için şimdi tekrardan verilecek olan bu nakit gelir destekleriyle harcamaları arttırmayı amaçlıyorlar. O nedenle buradaki temel yaklaşım bu olacak. Bu şu an için önemli bir konu olarak gözüküyor. Yerel ve bölgesel mali yardımlar vereceklerini söylediler. Daha önce Trump döneminde büyük eyaletler olarak gözüken Kaliforniya ya da New York gibi eyaletlere Trump yardımları geciktirmişti, vermemişti. Şimdi bu yardımların özellikle vergi toplamada çok gecikildiği için erteleme yapmışlardı Amerika'da ve bu vergilerden alınabilecek olan tutarlar tam olarak ulaşmadığı için eyaletlere bunlardan sıkıntı yaşayan eyaletler olmuştu. Şimdi bu süreçte bu yardımların arttırılmasıyla beraber eyaletleri ve belediyeleri destekleyecek. Bu da önemli. Ek beslenme yardımları yapacak. Bugün de zaten söyledi bunu. Özellikle gelir düzeyi çok düşük olan ailelere sadece mali destekle yetinmeyecekler, ek destekler de verecekler. Diğer taraftan tabii yatırımların devam edeceğini öngörüyoruz. Çünkü harcamacı politikalar yapacaklarını söylemiştim. Bu yatırımlarda genellikle böyle kriz dönemlerinde teşvik politikası ile yatırımları uyumlaştırabilmek çok kolay değil ama bundan bahsettiler. Bir parça teşvik politikası ile beraber yatırımların uyumlaşılacağından söylediler. Tabii bir diğer konu şu, borçların özellikle vadesinin uzatılması konusu gündemde. Biliyorsunuz insanlar çalışamadıkları için daha evvel almış oldukları kredileri ödeyemiyorlar ve bu kredilerde özellikle vade uzatımı konusu çok gündemde Amerika'da. Sadece burada değil, hazine bonolarında, tahvillerde özellikle 10 yıllıklar, 30 yıllıklar çok önemlidir Amerika'da. Bunlara da yeni enstrümanlar eklenmesi konuşuluyor. Mesela 50 yıllık hazine tahvili, 100 yıllık hazine tahvili getirilerek hem borç vadelerinin uzatılması ve hükümet anlamında konuşuyorum bunu, hem de aynı zamanda yeni enstrüman ekleme yolunda çeşitli adım atmayı düşünüyorlar. Bu da yeni getirilecek olan hususlardan bir tanesi. Tamamen vergiye dayanan bir maliye politikası izlemeyeceklerini söylediler. Bu da önemli hususlardan bir tanesi. Çünkü insanların gözü korkuyordu. Bu kadar büyük harcamalar yapılıyor ama bunun karşılığında vergiler mi çok arttırılacak yoksa görmediğimiz kalemler üzerinden vergiler mi gelecek diye. Burada bir KDV artışı ya da işte diğer farklı vergi artışları, demin saydığım vergi, gelir vergisi ve kurumlar vergisi haricinde bir artış ya da yeni vergiler öngörülmüyor. Bu olumlu olarak adlandırıldı. Ve bütçede de uzun dönemli hedeflerden ziyade daha pandeminin bitmesine yönelik kısa dönemli hedeflere odaklanacaklarını söylediler. Bu da gene önemli bir politika bakış açısı olduğu için vurgulamadan geçemeyeceğim. Ama riskler var. Demin saymıştım.
Bunlardan bir tanesi hane halkı tasarrufa çok ciddi şekilde yöneldi. Çünkü pandeminin ne zaman biteceği bilinmiyor. Elindekileri harcamak istemiyor çok haklı olarak. O nedenle de bu risk olarak gözüküyor. Varlık gruplarına baktığımızda özellikle bu dönemde riskli varlık grupları, yani risk primleri varlıkların çok arttı ve riskli varlık gruplarına ciddi bir şekilde yönelmenin olduğunu görüyoruz. Bunu da bir risk olarak değerlendiriliyor. Ben de size bunu iletmeden durmayayım. Diğer taraftan iş gücüne katılımın nüfusu oranına baktığımızda nüfus yaşlandığı için ve yaşlı nüfusta da çok ciddi şekilde ölümler meydana geldiği için burada da tehdit edici bir durum söz konusu. Dolayısıyla iş gücüne katılım konusunda sorun yaşayabileceklerini ifade ettiler. Ve son bir risk olarak da almışım. Tabii borçların gayri safi yurt içi hasılaya olan oranı. Bu da oldukça yüksek seyrediyor ama bu dünyanın problemi. Yani sadece Amerika'nın değil bizlerin de problemi. Bunlar riskler olarak duruyor. Şimdi bunları anlattık. Zaman oldukça ilerleyen dönemlerde Amerika'nın ne kadar bunlara yaklaştığını, ne kadar bunlardan uzaklaştığını, ne kadar bu hedeflerle örtüştüğünü göreceğiz. Ama bir sonraki videoda da size Avrupa Birliği'ndeki risklerden bahsetmek istiyorum. Bunların hepsi bize etki yapabilecek olan riskler ve en sonunda da bütün bunların hepsini Türkiye üzerinden bağdaştırmayı düşünüyorum. Yani sadece şuna bakmayalım lütfen. Ya biz Amerika ile işte bu Biden döneminde Biden'ın özellikle Demokrat Parti'den seçim sürecinde çok Türkiye'ye yönelik problemler yaşadık. İşte hemen gelir gelmez Türkiye ile uğraşacak ya da Türkiye'ye yaptırımlar uygulayacak falan. Bunlar işin başka boyutu. Tabii bu risk var. Yani bu hemen olunabilecek olan bir konu değil. Belki Mart ayında bunlar olabilecek. Ama şu anki ekonomiye yönelik alınan tedbirler ve ekonomiye yönelik Amerika'nın tercihleri dünya genelinde politikaların değişmesine sebebiyet verebiliyor. Bunları görmek lazım. Geniş perspektiften bakmak açısından konuşuyorum bunu. Bir diğer konu da, bunu da söyleyeyim sizlere. Amerika serbest ticaret anlaşmalarına ve G20 ülkeleri, işte bu ülkelere daha yakın bir politika izleyecek. Daha evvel Asya Pasifik hattına çok uğraşmışlardı orada olabilmek açısından. Bundan çıktılar. Hemen onlar çıkar çıkmaz Çin, Japonya, Güney Kore'nin öncülüğünde bir recap dediğimiz anlaşma getirildi. Dünyanın en büyük serbest ticaret anlaşması. Bunun ne kadar büyük onlara etki olduğunu gördüler ve tekrardan buna geri dönmek istiyorlar ama tabii kabul görürler mi o ayrı bir konu. Bizim açımızdan baktığımızda Avrupa Birliği Amerika ve Amerika Birleşik Devletleri arasındaki bir serbest ticaret anlaşması gündeme gelebilir. Daha önce de böyle bir konu vardı. Anlaşamadıkları noktalar vardı bunun üzerinde ama bizde de unutmayalım ki şu anda Gümrük Birliği'ni Avrupa Birliği ile revize edemediğimiz için şu anki koşullarla Avrupa Birliği'nin bir başka ülkeyle yapmış olduğu serbest ticaret anlaşmasının koşullarına müdahale edemiyoruz. Dolayısıyla Amerika ile yapılabilecek olan bir Avrupa Birliği serbest ticaret anlaşması bu anlamda Türkiye açısından en büyük risklerden birini oluşturuyor. Bunları dediğim gibi zaman geldikçe konu konu sizlerle paylaşarak anlatmaya çalışacağım. Çünkü çok önemli bunların hepsi. Yani sadece dolar ne olur, kur ne olur bunlara takılmayalım. Bunların sonucunda zaten dolar kur Acayip şekilde etkileniyor. Yani bunlar her şeyi etkileyen unsurlar. Onun için bunları paylaşmak istedim. Hepinize keyifli bir hafta sonu diliyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere, hoşça kalın.